Çünkü bizim sonumuz ta en başından belliydi. Biz dört kişiydik. Kuyudibinin dört günahsız çocuğu. Ecevit, yani Şerif, liderimizdi. Bilal, yani Sarı, en küçüğümüz. Bir de Ahu. Bir kötülük ettiler bize. Biz de bir yemin ettik. Sustuk. Yıllar sonra bir isim verecekler bize.
Sarı?
Suskunlar diyecekler. Şimdi kimse bilmez. Yalnız ben biliyorum. Aslında bizim hikayemiz 20 yıl evvel bitmişti. Ama bu sabah her şey yeniden başladı.